Merhaba arkadaşlar. Bugün size e-futboldaki oyuncularımı tanıtacağım. Şu an başlangıçtayız. Forvetimiz de Kylian Mbappe yüz birlik. S L sol kanadımızda David Villa yüz üç. Diğer yanımızda sağ, sağ forvette Haaland var. Orada da Xabi Alonso, Gilberto Silva ve Kimmich üçlüsü var. Savunmamızda S L B olan Lizarazu var. Sağ bekimizde Marusic. Stoperlerimiz de Rudiger ve Van Dijk. Kalemiz, kalecimiz Kobel. Böyle kadromuz.